Güncel Kampanyalar kanalından herkese selam arkadaşlar. Garanti Bankası'nın yeni müşterilere özel çok kazançlı üç farklı kampanyasından bahsedeceğim. Şu an karşımızda bulunan birinci kampanya bin beş yüz lira kazandırıyor. Kredi kartı zorunlu değil. Yeni müşteri olmanız lazım. Siz de devamında otuz bin liraya kadar kazanabiliyorsunuz. İkinci kampanya karşımızda üç bin lira nakit iade kampanyası. Yine üçüncü kampanyada altı bin lira gençlere bonus kampanyası. İkinci ve üçüncü kampanya için kredi kartı zorunludur arkadaşlar. Fakat ilk yıl kart aidatı yok. Kampanya bittikten sonra bir yılda olmadan kartınızı iptal ederseniz kart aidatı yansımıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ilk iki kampanya için, ikinci ve üçüncü kampanya için kredi kartı zorunlu. İlk kampanya için kredi kartı zorunlu değil. İlk kampanya üzerinden sizin için devam edeceğim. Ayrıca parantez açalım. Karşınızda görüyorsunuz. Garanti Bankası'nın yeni müşterilerine özel, eğer ihtiyacınız varsa yeni müşteri olup yetmiş beş bin liraya kadar faizsiz arkadaşlar, bakın tekrar söylüyorum, faizsiz kredi imkanından faydalanabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Eylül ayındasınız. Garanti Mobil'i indiriyorsunuz, müşteri oluyorsunuz. Bir adet bankamatik kartı çıkartıyorsunuz. Kredi kartı değil, bankamatik kartı çıkartıyorsunuz ve profil promosyon kodu gir bölümüne girip şu an karşımızda görülen güncel davet kodunu o ekrana yazdığınızda bin beş yüz lira kazanıyorsunuz arkadaşlar. Detaylar hem videonun açıklamalar kısmında olacak arkadaşlar, hem de detayları sizin için hazırladım. Ee, izleyerek bakın burada da yazıyor güncel davet kodu arkadaşlar. bin beş yüz lira kazanabiliyorsunuz. Devamında siz de kendi davet kodunuzu kullanarak davet ettiğiniz her kişi başına hem siz hem yakınız bin beş yüz elli lira olmak üzere otuz bin liraya kadar yirmi kişi karşılığında kazanabiliyorsunuz. yirmi kişiyi doldurmanız şart değil arkadaşlar. Kaç kişiyi üye ederseniz kişi başı bin beş yüz lira. Burada da detaylar yazıyor arkadaşlar. Kanalımda detaylı videolar da mevcut. Videonun açıklamalar kısmına da bakarsanız sevinirim. Bol kazançlar.